Herkese yeni bir günden selamlar hüküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Yeni bir PUBG Mobile troll videomu hepiniz hoş geldiniz. Canlar yine her zaman olduğu gibi lobby troll videosu çekeceğiz. Videoyu geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Lafı da uzatmadan videoya geçelim. <laughs> You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, and You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, no it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'ma make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause that's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block your vision, but no you can't listen, that shit is all fiction Cause you hold the power you're as long as you're dreaming. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. videomuzu geçelim. Hi everyone. Beklesene Başka? Bravo. Aferin sana. Aferin. Yap yap valla. İzleyeceğim ben seni. Tabi hakikaten gidelim. Oyuncu ne bakacağı var mı senin? Beni gülecek mi bu Supra'yı da? Dur. İçeriye vuruyorsun. Babacım setinizi açar mısınız? Çok merak ediyorum ya. Valla şu ses tarzı çok merak ediyorum. Bir açar mısınız öyle? Can dur kendi aralarında oynuyorlar zaten. Ya. Yo merak ettim ya. Bak <laughs> bana mıydı, Onu da kredi çetirmeyin ha. Bana kredi çetirmeyin. Çetirmeyin. Ben kredi çekiyorum. Ya o kredi çekip hava atan tipler oluyor ya. gerçekler. çek Yok kanka yemek bu ya. Bir tane daha var da. Bu boş olan. Oğlum ben, kend ben size demiyorum. Bana da tipler de Bende bir tane daha var. Bende bir tane daha var 89 koleksiyonda. Buna gireyim dedim. Ne güzel, ne güzel. Allah çoğalsın diyorum. Haydi valla. Bu adam 300 var bu arada, ben sana söyleyeyim. <laughs> Ne, Dün apark. Dün ne olur kaç kaç ronaldo kaç saati 3'lüde buluyor mu eşit kaç goldistop şey, dinofavı görüten sonra zaten her şeyi belli etti. kaç ses saati Aa, evet, de, de. Aynen, ya ben ne yapayım? Herkes Evet, evet. Aynen, tamam. Tamam, ben ambala eminim. var mı? Yok. Gazlattın o dönüp artık Güzel güzel. <laughs> Çok güzel ya. siz kapışın ben geriye bir dakika. Gel sana video çıkıyorsa ne Jaguar <laughs> be... Allah Allah kula hırzı geliyor. Ama o değil büyük ihtimalle ya değil mi? Ferhat'ın şey, e, kılarını değil. Değil mi Diablo? No. Zara bakayım. Kıprayım. Yok tanrı değil ya. Ve bu da senin arka planında koyduğun şeyler o kadar acımayacak ki böyle çok benziyorsun diyorsun. Abi verin olsun. Direkt anlaşılıyor öyle. Ben geliyorum abi dur.

Yav, hayır. Oho, nihayet? Işte. Bir nihayet. ne? ne, ne, ne? ne? büyüsü no. var bu. o muydu? Bunu yeni çıkardım can. Ha, Nerede? Adam hem müjde yapıyor ben de görünmüyor. Niye yapıyor can? niye bitmedi ki o indirdim hali <laughs> Abi ama sen genel destansıya göre çok iyi bir dedi haklı olarak. Ben mesela bazı üçünlüğüne bakıyorum. Bakın o kadar çok emoji var ki. Hangisini yaptım hangisini yapmadım bilmiyorum. Bunu yaptım mı? Asıl maskeli. <laughs> bu değil miydi? Atak tuturan karanı kankisi miydi? Neydi? Aynen bak bunun kankisi. O kadar çok şey var ki. Ne bu? Hı? Bu da mı might Mighty'ti? yani galiba. Bu. Onun bir tane daha var abi soldan başlayan. O şey hap ha, hap bu. Bak bu, Diablo'nunki işte, Clash of <laughs> <laughs> yaptın mı? Diğerleri tüm high herhalde ya. Oh, bunlar tüm high geç. Bunlar gelmeseydi... Ben var ya... mı Evet. Var bir şey <laughs> Ey pul mu? Üstteki görmüyor bende. de yok. Önlerine <laughs> no. Tamam ben dedim. Senin bu adamın bu oku. Ulu <laughs> sen. Yok zaten başta dedim hani bu Burada da bir şeyler var burada bir şeyler var Güzel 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 Her şeyde var Çok iyi Allah <laughs> Ben Örümceğin nadiriydi o değil mi? Evet. Onun kancısıydı o da nadir. Ellerine sağlık. Hangisi de Şey Ne yaptın? oldu sıkıntı yok ya. Hatta. Eyvallah. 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 Görüşürüz.

Vay be adam hepsini yapıyor ha. He. <laughs> Yalnız yan, yanlış ne yapıyorsun? Mighty Force'tan aldığını ne yapıyor? Fark ettin mi? Ya abi fark etmedim. <laughs> no. No diyor lan. <gülüyor> <gülüyor> Güzel, hesabı full Firavun yok bir tek <laughs> Şaka yaptım abi gözünü seyin. sıçtan ağzıma amına koyayım ya atmıştım Tamam kardeşim en iyisin. Abi eğer ki e, eğer ki bu adam TikTok'ta bizi canlı yayın almadıysa bizi kim bilmiyor. Hey. 500 de tamam canlı yayında. Chat selamünaleyküm. everyone. selam Lan bu Diablo abi değil mi? Nolmuş? Selamun Aleyküm Gel gel Diablo gel Siz zengin siz abi Kimle kimin bu işe başlıyor? Ne atlar gidin benimki mi? Okay. He? Ne yapayım rezil olarak, biliyorum 300 destansı bu. No. Kim, 300 destansı. Anlatın o no, reis. Az önce bildiğiniz bildiğiniz dedim diyorum sen ne no, diyorsun? Dur bekle. Sen bu lobiye gel tamam. Bak bakayım o videonun şimdi Bu adamı yemek imkansız ama. falan var. Selam Yiğit. <laughs> Oyun var mı? Muhabbet mi? <laughs> Neyse bu kadar yeter ya. Videoya olsun. Bitti mi Cihan? Ne olur? Ha biliyorum. Adamın çık olduğunu biliyorum zaten. Bilerek yaptım. He <laughs> ondan. Lan 5 dakika olmadı videosunu izleyelim anasını

Ya şu eski oyuncuların adetliği yapmayın. Haa oh, hoş. Başlayın canım yani ben. Bana bakma. <laughs> o, o da sende kanka. O da bende mi? Değil ben. Kapışın canım yani dostumuz ha. Sıkıntı yok. Mehmet biliyondur şu ötüyü. Biliyon mu Memo? Ne Memo? Ben dün ne yediğimi hatırladım. Mehmet evet. Allah senin belanı vermesin. Hesapladım. Bu hesapların toplam mesansı uh -oh. 2000'e diyor. <laughs> şey dedim. Ne toplamak istiyorsun? Hesapladım. <laughs> <laughs> Bana matem yetmiyor çünkü. Ay oy Ay ay. Ananas kahveyi döktüm yere bak ya. Oğlum be, eskilerde kaldı ya. <laughs> ben, ne bileyim oğlum sekonda sabah yapıyorum ya. işte. Hmm. Artık hiç sarmıyor. Mehmet sigarayı bıraksana. Niye sigara içiyorsun? Geçen bana diyordun bırakacağım diye. Ben mi? <laughs> hangi ben hesaplar var lan bana. Ben fazla bir <laughs> saatten <laughs> bırakabilirim. <gülüyor> Ulan Memo. Baba <laughs> senin hesapta full zırh var değil mi? Hepsi max. Ne hepsi lan iki tane max var. İki tane max var. He. <laughs> Al bayım gözünü şey seveyim. Nerede lan? <laughs> Sefa niye girmiyor sabah? Bu sabah. Memo ben bu işi bırakalı çok oldu Biliyon ben. yapıyorum öyle işte Bilmez miyim ben hmm. Beni bırakalı çok oldu da şorti bizden ya yani, dost Bize sıkıntı yok Adam çıkarta çıkarta bari bizim üstümüze video çıkarsın paylaşsın bari <laughs> Mehmet ünlü olacak Mehmet Ünlü <laughs> yapacağım <laughs> Zaten seni Youtube Oy, BP çekti. BP çekerse biz de maskete geçeriz. Basket de var onda. Onlar her <laughs> şey var abi yapma. Yanarsın. Memi sarıyla çek. Mehmet bir kaldı. Sen yine çekmeyse tıkanıyor Mehmet. Lobo akıyor abi. <laughs> abi, Hildek seni bekliyor ya. Mücah abi. Tamam, tamam. Gidiyor. Ben gidiyorum. Ben de gidiyorum. Allah'a emanet ol. Tamam canım. Elinize konuda sağlık. Tamam, Öpüyorum sizi. Tamam, Eyvallah. Eskiden. Salın Allah'a emanet olun. Çocuğu abi tek maçlık şey paylaşsana ya. Soruyorum Hoksu abi. Evet canlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.